Evet, neredeyiz? Bologna'da Neptün Çeşmesi'ndeyiz. Neptün Çeşmesi bize şu mesajı veriyor. Aynı zamanda Maserati'nin sahibinin doğduğu memleket olan gördüğünüz gibi Neptün'ün mızrağındaki üç kılıç şu an Maserati'nin simgesi. Maserati'nin simgesi buradan geliyor. Peki Neptün heykelinde başka ne var? Gördüğünüz gibi Neptün'ün cinsel organı küçük gösterilmiş. Bu da ne anlama geliyor? Bizim için cinsellik önemli değil, beyin ve fikir önemli mesajı veriyor. Aynı zamanda Bologna meydanında eski borsa binası bulunmakta. İlk borsa binasını görüyorsunuz. Sala Borsa zamanında yine ilk banka burada. Burada Medicini, tabii bankacılar bilir. Medicini ailesi bu borsa binasını koruyor. İlk banka yine Bologna'da, ilk üniversite yine Bologna'da, ilk ticaretin nasıl desek, ticaretin kavrulduğu yer diyebiliriz Bologna için. Burada da İkinci Dünya Savaşı'nda Almanya ile mücadele etmiş İtalyan şehitleri, aynı zamanda İngilizler, Amerikalıların resimlerini görüyorsunuz. Onlar için bu kutlu mücadelede, zor günlerde kendilerine yardım edenleri asla unutmuyorlar. İtalyanlar bir nebze bize benziyorlar. Milliyetçiler, çok fazla İngilizce konuşmazlar. İtalyanca konuşurlar. Bizim gibi güler, eğlenirler. Biraz da bizim gibi kuralların dışında yaşayan bir toplum aslında. Şapelleri, kiliseleri, katedralleri gezerken normalde başka ülkelerde olsanız, Kuzey Avrupa'da olsanız kurallara aykırı duramazsınız. Ama burada kurallar esnek. Welcome to Bologna. Hadi gidelim.